Elinde bir karpuz. Yanaştı diyor. Yok hemşerim, burada Necip Fazıl varmış. Evet. Tanır mısın? Tanırım. Şu karpuzu benden ikram ona bir götürüver. Aldım diyor. O karpuzu kesip yediğime öyle pişmanım ki hayatımda aldığım en değerli hediyeydi diyor. En güzel iftar hatırasıydı diyor. Yani bu samimiyet. Bütün karpuz tarlalarını versen o kadar güzel olmaz.
Vay. Hocam bir tweetlere de bakalım mı? Dostlar diyor ki biz yazıyoruz yazıyoruz da siz niye hiç bahsetmiyorsunuz? Katar'dan sevgiler demiş bir kardeşim.
Katar maşallah.
Aha, bu bizim Yıldan yahu. Bizim Kanuni Yıldan Efendi Katar'da. Oradan ben Allah Allah bak dün buradaydı bugün Katar'da. İnsanoğlu kuş misali. Yıldancım sana da sevgiler selamlar. Teşekkür ederim. Abi kalp kalbe karşıymış. Medine'nin gülü okur mu dedim. Vallahi okudun, Allah razı olsun diyor. Çağrı Seyhan. Teşekkür ediyoruz.
Yazana da Allah selamet versin.
Bir eyvallah.
Hürmetler ediyoruz efendim.
Eyvallah. Bir kardeşim de diyor ki bir sorun bakalım sahurdan kalplere izlediği biri var mıymış? Hani son zaman Twitter'da böyle şey, beraber çay içtiği biri var mıymış? Beraber sahurdan kalplere izlediği biri var mıymış diyor. Vardır mutlaka. Bu gece dualarınıza rica etsem mazlum Doğu Türkistanlı Müslüman kardeşlerimize yer verir misiniz demiş. Zikrettik zaten. Allah onların yardımcısı olsun.
Amin.
Bir gün böyle Doğu Türkistan bayrağı renginde bir gömlekle ekrana çıkmak istiyorum. Safımız belli olsun. Karınca hesabı. Allah ümmeti Muhammed'e yardım etsin. Hocam diyor ki tek kelimeyle aşkı tarif et deseler ne derdiniz? Size de soracağım.
Aşk Allah deyince içi titremektir.
Eyvallah. Mehmet abi.
Eşrefoğlu Rumi diyor, cihanı hiçe satmaktır, adı aşk.
Evet, döküp varlığı gitmektir. Adı aşk.
Adı aşk.
Elinde sükkeri ayruğa sunup avuyu kendi yutmaktır. Adı aşk.
Evet.
Onların aşkı da pek zor bir aşk. Bizimki güzel lay lay lom. Seviyor, seviyor filan.
Bir de e, e, neydi? Yunus'un, Hazreti Yunus'un bir sözü var. Tabii böyle ilk aklıma gelince Yunus diye bahsedersem getirmez aklıma. <laughs> Biraz edebimi toplayıp getirseydim olurdu.
Estağfurullah.
Canım erenler yolu inceden inceymiş. Süleyman'a yol kesen şol bir karıncaymış.
Şol bir karıncaymış.
En sonunda onun e, ey dürleriydi bana. E, işte şiir okuyan adamın yanında şiir okumayacaksın, değil mi?
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, aşk uzun bir heceymiş diye bitiyor ya.
Evet. Uzun bir hece. Aa diyor. Abi hocamıza sorabilir misiniz? Cevşenül Kebir ile ilgili bize bilgi verebilir mi demiş. Et Tutku.
Efendim Cevşen Kur'an'dan istifade ile yazılmış bir dua kitabı.
Hı hı.
Zırh anlamına geliyor bir rivayet. Efendim, Efendimiz'e zırhı çıkar bunu giy e, rivayeti de var. E, güzel bir duadır yani. Okunması faziletli her dua gibi.
Dua, okumak, taşımak faziletli.
Evet.
Bir kardeşim diyor ki Yusuf on bir yıl önce Vehbi hocamın öğretmenin not defterini okumuştum. Şimdi öğretmenlik mesleğiyle meşgulüm, ellerinden öperim diyor hocam.
Canım kucaklıyorum muhabbette, ne güzel.
Hocam saadet budur işte, değil mi?
Meslektaşım olmuş, evet.
Vallahi saadet budur.
Bu öğretmenlik mesleği de Serdar Bey kardeşim dünyanın en güzel, en tatlı mesleklerinden biri. Aslında sizin yaptığınız da dışında bir şey sayılmaz. Sınıfınız geniş, okulunuz geniş oluyor sadece. Ama o gönüllere ekilen tohumların böyle yıllar sonra ortaya çıkması.
İnşallah öyle kabul eder.
Öğretmenin Not Defteri kitabımı da bu yüzden çok seviyorum. İçinde öğrencilerim var, yaşanmış hatıralar var. Şükürler olsun. Ve ümidimiz artıyor. Bunlar parça bütünün habercisidir der Allah'ın aslanı Hazreti Ali Efendimiz ya. Bir parçanın haberci, bütünün habercisi böyle parçalar inşallah.
İnşallah. Yine Necip Fazıl'dan bir ifade. Melis Sapaydın. Necip Fazıl buyurmuş ki namaz camiden çıkınca, hac Mekke'den dönünce, Ramazan oruç bitince başlar. Muhteşem bir ifade.
E işte bunu üstad söyler ancak.
Ariflerin ahvali. Abi bugün çayı senin tarif ettiğin gibi demleyeceğim demiş Büşra. Hep çay içiyorduk, bu sefer muhabbet içelim demiş. Bizim Hacı Kolpa böyle demliyor. Abdestli. <laughs> Arkadaşlar takılıyor bizim çaycımıza kolpa diye. Ramazan geldi, ona Hacı Kolpa yaptık. <laughs> on bir aylara da taşıyacak inşallah.
İnşallah.
Efendim bakıyorum çay tarifini deneyeceğim demiş. Evet, şimdilik bu kadar, gelenlerden vakit oldukça paylaşmaya devam edeceğim. Sevgili Mehmet abi, siz biraz sustunuz otur. Gerçi eserler anlatıyor, sizin derdinizi anlatıyor, fikrinizi, gönlünüzü anlatıyor. Daha fazla söz söylemeye gerek yok ama nasıl şu saatler gönlünüze neyi söylüyor?
Bir enteresan, normalde uyku vakitleri insanın e, sesi normal şartlarda kapalı olması lazım. Ama yıllar önce de hani sahur programlarını hep yapa geldiğimiz dönemden itibaren bir lütuf diye düşünüyorum. Hiç başka bir alternatif yok. Çünkü normalde insan uyku öncesi ve uyku sonrası normalde ses teli alışık olmaz. Sıcak olmaz. Müzisyen arkadaşlarımız da bunu çok iyi bilir. Çıkmaz o ses ama bu e, sahur vakitleri bir başka e, canlılık var ve sanki günün ortasındaymışız gibi ben hep hissederim.
Ya abi sen iftar vakti de böylesin, kurban olayım maşallah barekallah ya. Şeye de katılmıyorum hocam, hani diyorlar ya bazen mesela hani oruç malum diyor biraz böyle reha. Yahu değil, oruçta insanın kafası daha çok çalışıyor kardeşim. Sesi daha güzelleşiyor. Orucun açlığının böyle bir tokluk veren tarafı var. Daha bir zeka keskinleşiyor, kalp başkalaşıyor ve oruç yorgunluğu, oruç mahmurluğu falan böyle bir şey yok sanki.
İşte incel, inceliyor bir taraftan da.
Ruhu ve kalbi doyuruyor oruç. Evet.
E, o inceliğin iki, iki türlü e, insana getirisi var. Bir taraftan biraz fazlaca e, Alıngan hale de gelebiliyor tam ters tarafından. Diğer taraftan kendisine eğer bunu pozitif anlamda alabilirse e, mertebelerini yavaş yavaş kat etmeye de başlıyor. Yani perdeleri aralamaya başlıyor.
Eyvallah.
Kişiye, her kişiye farklı görünüyor bu iş.
Ki oruç, oruç başka. Vehbi Hocam.